Arkadaşlar bu arkadaşlar siz arkadaşlar bugün sizle beraber arkadaşlar fidget yapımı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar fidget.
Fidget. Evet.
Arkadaşlar arkadaşlar gerekli olan şeyler bir şişe, sulu boya ve arkadaşlar bir tane bardağın içinde su. Şimdi arkadaşlar şişemizi açıyoruz. Şöyle karıştırıyoruz. Galiba.
Şimdi iyice eziyoruz.
Arkadaşlar şimdi içine Allah döktük. Katıyorum. Yeterli.
Ve hepsini katacağız biz. Yeterli.
Şimdi arkadaşlar içine sulu boyadan boyayacağız. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Pembe. Evet arkadaşlar şimdi içine katıyorum. Ben pembeden yaptım. Siz istediğiniz renk yapabilirsiniz.
Ben suyu biraz daha doldurmanızı tavsiye ederim.
Pembeden.
Çünkü bizim suyumuz çok az oldu. Hatta biraz da doldurabiliriz. Yarısına kadar.
Allah çok içine. <laughs> İçine kattım.
Çabuk.
Gelmiyor. Bir dakika şöyle yapalım. Heh, artık çıkardım.
Biraz daha su katacağız.
Şöyle biraz daha katalım.
Yeterli. Şimdi biraz daha su katacağız.
Ya şöyle su katacağım.
Yeterli. Bu da yeterli. Yeterli. Belen yeterli. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Bence çünkü boya da yeterli. Şimdi kapağımızı kapatacağız.
Şimdi arkadaşlar kapağını kapatacağız.
Siz bunun dışını doğrulayabilir, durulayabilirsiniz çok battıysa dışı. Sonra böyle bunu böyle eziyoruz.
Evet arkadaşlar çok güzel. Oyuncak.
Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Böyle sıkarak oynuyoruz ama kapağını düzgün kapatmaya özen gösterin.
Patladı. Patladı arkadaşlar.
Bizim şişe patladı galiba. Patladı mı?
Patlamış mı? Yok patlamış.
Patlamamış. Biz yanlış görmüş. Bakın böyle kapağı düzgün kapağı. Böyle bunu sıkıyoruz. Böyle çok güzel bir fidget oldu. O zaman hemen ikinci fidget'ımızı yapmaya geçiyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi ikinci oyuncağımızı yapıyoruz. Arkadaşlar yediğiniz bir tane şeyin arkadaşlar böyle şeyini yani poşetini getiriyorsunuz. Bir kısmını açıyorsunuz.
Kabını.
Malzemeleri söyleyeceğimizde bir tane, iki tane poşet arkadaşlar, bir tane arkadaşlar bant gerek. Şimdi arkadaşlar poşetlerimizi bunun içine katıyoruz.
Şöyle bir kısmını açtığımız yerden katıyoruz. Diğer kısmını açmayacağız. Yavaş yavaş katacağız patlatmadan şekilde. İki, bir tane sığıyorsa arkadaşlar bir tane katın. Bize bir tanesi sığdı ama biz iki tane katacağız. Ama patlayabilir her an.
Evet arkadaşlar.
Aa, patladı galiba.
Bir şey olmaz arkadaşlar.
Ama bantlayacağız şu an. Şimdi bantımızı açıyoruz.
Arkadaşlar şimdi bantlayacağım.
Versen.
Makas var istersen.
Evet. Bantımızı açtık.
Arkadaşlar şimdi bantlıyoruz. Arkadaşlar ablam yardımcı oluyor.
Bırak sen.
Şimdi şöyle.
Hayır.
Ne yapacağız? Şöyle yapacağız şimdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şöyle böyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi fidget'ımız oldu. Çok güzel oldu. Böyle sıkıyorsunuz buraya. Bu sıkışı oldu. Bizim toplam dört tane sıkışımız oldu ama diğerleri kayıp olduğu için bulamadık. Neyse hadi diğer fidget'ımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, ikinci şeyimizi geçtik.
Fidget'ımıza. Şimdi böyle bir e, tuvalet kağıdı alın. Bunu arkadaşlar siz küçük yapın. Çünkü biz şimdi böleceğiz yarıya.
Arkadaşlar bölüp hemen geliyoruz.
Evet, biz ikiye böldük. İlk önce birisini kullanacağız. Ee, şimdi bunu arkadaşlar böyle böyle ezeceğiz. Siz de ezin bunu yapmak istiyorsanız. Tabii ki bu da arkadaşlar popite benzer bir şey. Yani ben diğerini de ezeceğim. Siz diğerini de yapacağım. Bence büyük alın çünkü iki tane yapma şansınız var. Yarıya bölersiniz. Sonra buralardan kesiyoruz şöyle.
Diğer taraftan kesiyor muyduk?
Zaten diğer tarafa geçiyor ya.
Hayır, bu gibi. Mesela şu gibi şuraya da yapıyor muyduk onu soruyorum.
Onu bilmiyorum. Sonra böyle kesiyoruz. Sonra bunu böyle açıyoruz. Bakın böyle çok güzel oldu. Yani böyle bunu açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kesikler burada zaten. Görüyorsunuz. Sonra bunları böyle aşağı indiriyorsunuz. Çok güzel fidget oluyor yani.
Ses çıkıyor.
Ses de çıkıyor.
Bunu yapalım. Bunu da ben yapacağım.
Zaten bu son şeyde. Şimdi bunu da yapalım hemen. Keselim sonra Belinay patlatsın neyse. Kestim.
Arkadaşlar kesiyor.
Bunları bu arada kesmeden önce boyayabilirsiniz.
Arkadaşlar biz boyamadan yapacağız.
Biz boyamadan yapmak istedik.
Şöyle görünüyor.
Şöyle yapıyoruz. Sonra açıyoruz zaten.
Oha arkadaşlar çok güzel ses çıkıyor.
Çok güzel popit gibi bir sesi var. Sonra bunu yaptıktan sonra şöyle yapıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Sonra zaten geri geliyor böyle. Bazı yerlerde çıkmıyor. Bakın eskiden sonra şöyle yapın.
Arkadaşlar böyle A dört kağıdıyla olmuyor. Sadece bunlarla oluyor.
Biz normal popit yapamıyoruz genellikle. O yüzden ben de böyle bir şey yapmak istedim. Ve bence çok güzel oldu. Bu arada kuşlar var. Onları tutturuyor. Böyle popitler yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi size üç tane fidget, fidget falan gösterdik. Fidget diyoruz yani normalde. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Prenses Mela T V'ye abone olmayı unutmayın. Bu arada benim kanalım da var. Oraya da abone olmayı unutmayın. Açıklamada size kanalın adını vereceğim. Oraya da abone olursanız çok sevinirim. Orası benim kanalım. Neyse arkadaşlar.
Görüşürüz. Bu kadar da. Bu arada hemen yaptığımız fidgetlarımızı gösterelim. Bir gün içinde yaptığımız fidgetler gördüğünüz gibi bir tane squishy yaptık. Bir tane water, water snake yaptık. Bir tane de popite benzer şöyle rahatlatıcı bir eşya yaptık. Böyle şeyler yaptık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tabii ki diğer fidgetlerimizi de hemen gösterelim. Popitimiz var. Bir tane daha squishy. Gördüğünüz gibi bizim bu kadar fidgetimiz var. Ben fidgetlerimi seviyorum. Böyle de bir şey, bir de böyle bir şey var.
İşte bu taş böyle şöyle
Böyle de bir taş var kelebekle. Bunu neden gösterdik ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, böyle de yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.